Merhaba, bu videoda Link.tc'de bir linkin nasıl geçildiğini göstereceğim. Bir linki geçebilmek için ilk olarak linke git butonuna iki kere tıklıyoruz. Ardından açılan aramadaki ilk sıradaki siteye giriyoruz. Açılan sitede 5 içerik gezinmemiz gerekiyor. Üstteki turuncu alandan kaç içerik gezindiğinizi takip edebilirsiniz. İçerik gezinmek için sayfa değiştirmeniz yeterlidir. Site içerisindeki yazılara tıklayarak sayfa değiştirebilirsiniz. 5 içerik gezindikten sonra üstteki linke git yazısına tıklıyoruz. Link hazır olmuş oluyor, linke git butonuna tıklayarak linkinize erişebilirsiniz. Siz de link kısaltarak 1000 tıklamaya 130 Türk Lirası kazanmak için Link.tc'yi ziyaret edebilirsiniz.